Arkadaşlar herkese merhabalar diyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Neyimiz var? Bowling 100'e katla süper altın. Tabii ki kart ekleyeceğiz gene. Başla bakalım hadi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Evet, süper altına başlıyoruz. Evet, bir 200 lira gördük bundan. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza.
Hayır, bir 20 bin çık lan.
Evet, güzel olur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğerine. Instagram adresimiz de dengesizadam 3535 arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Evet, 200 lirada kaldık ya.
Bir tane çeyrek
25 liranız var mı? 25. Buyur abi. Bol şans. 100 mü verdi bu da, vere vere. Evet, geçiyoruz 100'e katlı arkadaşlar. 27 yok. 45 yok. 07 yok. 30 yok. 32 yok. 46 yok. 08 yok. 41'i göremedik.
Buyurun. Hadi kopar hangisini isterse ablaya ver. Göster abla hangisini istersen.
Şuradan bir tane ver işte.
Bol şans.
Daha hoş
26 yok, 36 yok, 46 yok, 38 yok, 28 yok, 41 yok, 29'u göremedik, 24 yok. Evet, geçiyoruz diğer yüze kalkmaya. Evet, 11, 13, 16, 22 ve 49 arkadaşlar. 01 yok, 29 yok, 09 yok. Abi hoş geldin.
Hangisi 100? Hangisi 100?
45'i göremedik. 38 yok, 22 yok. Var mı 22?
Hala 20.
12'yi göremedik. 28 yok, 46 yok, 07 yok.
Yani buranın şifali.
Evet, bunda bir 200 lira gördük. Evet, 32, 11, 09, 38 ve 34 arkadaşlar. 14'ü bulamadık. 26 yok. 28 yok. 43 maalesef. 23 yok. 07 yok. 01 48'i göremedik. 15 yok. 40 yok. 27 yok. 39 yok.
Ya.
Bu da bir 100 lira verdi. Vere vere herhalde.
Sonlara geliyor ha.
Evet, 31, 35, 34, 17 ve 45. 49 yok. 29 yok. 22 yok. 44 yok. 8 yok. 38 yok. 13 yok. 19 yok. 21 yok. 14'ü göremedik. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza. 36, 34, 18, 11 ve 40 arkadaşlar. 48 yok.
Pardon, ben yapı kredi arıyorum buralarda bir.
İleride abi. 12, 30 yok. 45 yok. 42 yok. 41'i göremedik. 31 maalesef. 22 yok. 49 yok. 16 yok. Evet, geçiyoruz bowling'e. Evet, 30, 09, 03, 16 numara. 28 maalesef. 31 yok. 37'yi göremedik. 26 yok. 49 yok. 24 yok. 36 yok. 43 yok. 05 yok. 47 yok. 45'i göremedik. 17 yok. 29 yok. 41 yok. 33 maalesef. 35 yok. 40 yok. 20, 32 yok. 01 yok.
Amcam bak orada bir şey olabilir.
Bunda bir şey yok amca.
Şurada.
Evet, ek yapalım, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, süper altınlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Daha siftah olmadı eklerde. İyi bari bir 300 lira gördük. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. 16 31 yok. 49'u göremedik. 48 yok. 42 yok. 24 yok. 27 yok. 07 yok. 11 yok. 46 40'ı göremedik. 18 yok. Evet, bunda da bir 200 lira gördük. Evet, yüze katlayla devam ediyoruz. 40 numara yok. 11 yok. 12 yok. 8 yok. 15 42 maalesef. 19 yok. 43 yok. Ne boğazı varmış adamlarda. 34 yok. 21 22'yi göremedik. Evet, bu kartımızda es geçtik. Evet, geçiyoruz 500'e katlı arkadaşlar. 17 01 32 21 09 ve 31. 16 yok. 36 yok. 35 yok. 47'yi göremedik. 29 yok. 38 yok. 27 yok. 33 yok. 12 yok.
Evet, 25 06'yı göremedik. 46 yok. 23 yok. 41 49 yok. 39 40 eledik. 43 22'yi göremedik. 13 maalesef yok. 34 yok. 18 yok. 26 37 maalesef. 07 yok. 19 yok. 42 yok. 8 28 yok. 11 yok. Evet, geçiyoruz hemen diğer kartımıza.
Var 200 var.
Birbirini mi kurtardı abi?
Aynen öyle.
Evet, 29 47 14 48 34 ve 09. 09'da 500'ü gördük. 35 yok. 15 yok. 22 yok. 28 eledik. 23 maalesef. 27 yok. 44 yok. 31 yok. 40 numara yok. 11 yok. 42 maalesef. 18 32 yok. 46 yok. 21 17'yi göremedik. 06 yok. 43 07 yok. 23 yok. 19 yok. 12 yok. 16 yok. 37 yok. 01 yok. 33 yok. Evet, 09 kaç katı verdi bakalım. Bir katı 500 lira. Evet, bu videomuzda böyle olsun diyoruz arkadaşlar. Evet, hoş ve dostça kalın.
Buyur efendim.
Sağ ol abi, bereket versin.